Değerli takipçilerim, herkese merhaba. Şu anda Buca Kaynaklar'dayız. Buca Kaynaklar'da bulunan Azra Ahşap Evlerine geldik. Ee, bu arkamda görmüş olduğunuz evi tam bitmemiş ama size genel anlamda şöyle çekeyim. Fiyatını da söyleyeyim. Fiyatı da çok makul, çok uygun. İçeri biraz önce sizden önce, yani çekim yapmadan önce gezdim. Çok beğendim. Malzeme kalitesi olsun, işçilik olsun. Ee, şimdi sizler için bu evi çekeceğim. Hadi gidelim bakalım. Evet değerli takipçilerim, şu anda bu görmüş olduğunuz evin fiyatını en son söyleyeceğim. Ee, ben gerçekten çok beğendim. Şöyle satılık ahşap ev, terası var, üst katta batar. Şöyle Azra Ahşap Evleri daha tam bitmedi. Ee, rica ettik. E, çekebilirsiniz, sıkıntı yok dediler. Şöyle gösterelim. Dışını gezdiriyorum arkadaşlar sizin için. Kullandıkları malzemeleri ve işçiliği görmeniz açısından. Şöyle arkada bakın, terası çok hoşuma gitti. Yani zaten benim hayalimde de böyle bahçede bir tane karavanımdan hariç olmasını istiyorum. Olmazsa olmaz. Şu arkadan da çektik arkadaşlar. Hemen şöyle üretim yeri karşısı arkadaşlar. Orada bayağı bir e, ahşaplar var. Şu anda çalışıyorlar. Şöyle Azra Ahşap Evleri. Numarayı da göstereyim size. Şöyle. Hemen buradan içeriye doğru girelim. Dediğim gibi bitmedi. Ee, önümüzdeki hafta içinde bitecekmiş. Şöyle baktığınızda şöyle gösterelim. Burası bir oda. Pencereleri çok güzel. Bu pencereler bana yurt dışını andırdı. Yurt dışına gittiğimde de böyle uzun pencereler. Hemen burada da penceremiz var. Işıklandırma ve e, dekorasyonu olacak, mobilyaları falan gelecek. İnşallah bitmişine de e, gelme imkanımız olursa geliriz. Daha tam anlamıyla dediğim gibi bitmedi. Burası bir odamız. Şöyle baktım arkadaşlar sizler için. Kullanılan malzeme kalitesi olsun, işçiliği olsun. Hoşuma gitti. Yani dediğim gibi benim kendimin almak istemedim ya kullanmadığım sizlere de kullanmadığım şeyleri önermek istemiyorum. Şöyle bakalım. Hemen burada camlarımız var. Sürgülü cammış. Evet şöyle. Burası arkadaşlar mutfak kısmıymış. Burası mutfak. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası mutfak. Odayı gördünüz. Şimdi üst kata çıkamıyoruz ama şöyle ee, hemen şunu da gösterelim. Şöyle banyosu, kapısı, bunlar şu anda yapıştırılmış.
Şimdi üst katı merak ediyorsunuz. Üst kata çıkamayacağız ama üst katın merdivenlerini e, fabrikanın içinde şu anda merdivenlerini yapmışlar. Burası arkadaşlar şöyle döner merdiven. Şöyle şuradan baktığınızda döner merdivenle şöyle üst kata çıkıyorsunuz. Hatta üst katı şöyle gösterebilirsem. Burası da bildiğiniz bir yatak odası. Ve hemen karşıda terasa çıkıyor arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle dıştan şöyle gösterelim tekrardan. Terası da çok büyük arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz evin fiyatını söyleyeceğim. otuz iki metrekare altı, otuz iki metrekare üstü olmak üzere altmış dört metrekare olan bu ev tamı tamına söylüyorum iki haftalığına on beş günlüğüne bizim kanalımızda izleyip de almak isteyenlere dört yüz doksan dokuz bin T L, yani beş yüz bin T L arkadaşlar. Ee, tabii e, nakliyatta onlar illaki geldiğinizde konuşulur. Ee, onlar hakkında fazla bir bilgim yok ama bu görmüş olduğunuz eve bayıldım. Çok güzel ve ideal. Yani iki yüz metrekare bahçesi olan bir arkadaş bunu alıp koyabilir. Hemen ön tarafına şöyle de bir havuz yapabilir. Alın size, yani villada oturuyor gibi. Zaten şu an ev almak hayal olduğu için insanlar bunlara yöneliyor. Bence de çok mantıklı. Böyle bir ahşap eviniz, iki katlı altmış dört metrekare bir eviniz olsun istemez misiniz siz de? Ben isterim şahsen. Hemen şöyle gelelim. Bu görmüş olduğunuz yerde Cemal Ustamız çalışıyor şu anda. Kolay gelsin. Hemen şöyle burada ahşaplar var. Ee, hatta biraz önce dediğim gibi terasa çıkamamıştık arkadaşlar. Terasın merdivenlerini yapıyor ustamız. Şöyle terasın merdivenleri döner vaziyette olacak. E, İnşallah bittiğinde de geliriz. Bitmiş vaziyetini de çekeriz. Bakın arkadaşlar mobilyalar, yani daha doğrusu bunların ismine ne diyorsunuz usta? Ha, lambirilerimiz burada. Ahşapları görüyorsunuz. Yani fabrikamız burası. Buca Kaynaklar'da. Ee, gelip bakmak isterseniz de burada hazır bitmiş ev var. Çok az bir ürün, yani çok az bir işi kalmış. on beş günlüğüne dediğim gibi beş yüz bin T L, dört yüz doksan dokuz beş yüz bin T L. on beş günlüğüne yalnız bu fiyat. Benim kanalımdan gelip alırsanız, yani sipariş verirseniz alabilirsiniz. Bence bu on beş günlük fırsatı kaçırmayın. Fabrikada sizler için çektim zaten, gördünüz. Cemal Ustam burada çalışıyor.
Evet, size şunu söylüyorum. YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Ee, Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Karavan Zamanı otuz beş. Ee, sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın. Ee, yeni videolarla tekrardan karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.